Form sihirbazını kullanarak form oluşturmanın ne kadar kolay olduğunu bir örnek üzerinde açıklayalım. Oluştur sekmesinde Formlar grubunda Tüm Formlar düğmesini tıklayıp sonra da listeden Form sihirbazını seçiyoruz. Tablolar sorgular listesinde kategoriler tablosu seçiliyken tüm tablo alanlarını seçili alanlar listesine taşımak için tümünü taşı düğmesini tıkladıktan sonra ileri düğmesine basıyoruz. Sütunlu seçeneği seçiliyken ileriyi tıklayalım. Stil listesinde Office'i seçip sonra tekrar ileriye tıklayalım. Görüntülenecek formu aç veya bilgileri gir seçeneği seçili olarak son butonuna basıyoruz. Şimdi de birkaç değişiklik yapabilmek için ekranın sağ alt köşesindeki tasarım görünümü düğmesine tıklayarak tasarım görünümüne geçelim. Kategori adı etiketinden kategori sözcüğünü değiştirebiliriz. Kategori no alanını kullanıcıların düzenlemesini istemiyoruz. Çünkü o değerin asla değiştirilmemesi gerekiyor. Eğer açık değilse özellik sayfası bölmesini açalım. Kategori no metin kutusunu tıklayıp özellik sayfası bölmesinde veri sekmesinde etkini hayır olarak değiştirelim. Kategori no metin kutusu devre dışı bırakıldığında kategori no metin kutusu ve etiket metni griye dönüştü. Bu formda kaydırma çubuklarına ve kayıt seçiciye gerek olmayacak. Tasarım görünümüne dönüp form seçiciyi tıkladıktan sonra özellik sayfası bölmesinde biçim sekmesinde kaydırma çubuklarını hiçbiri ile kayıt seçicileri de hayırla değiştirelim. Özellik sayfası bölmesini kapatabiliriz. Değişikliklerimizin etkilerini görmek için ekranın sağ alt köşesinden form görünümüne geçelim. Uğur Korkmaz, Ar-Ge Merkezi Yazılım Birimi.